Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bugün Nick'le
Birlikte.
Merhaba arkadaşlar. Sabahlıyoruz. Helal. Şimdi ben aslında tek başıma sabahlamaca vlog çekecektim. Konuya baştan giriyorum. Ben aslında sabahlamaca vlog çekmeyecektim ama video fikri bir türlü aklıma gelmedi. Ben dedim ki e, takipçilerim benden uzun zamandır e, sabahlamaca vlog istiyor ama limon kafayla birlikte beni sevmiyorsunuz herhalde. Şaka yapıyorum. E, ben dedim ki Nick'i aradım, hani gelir misin böyle bir video çekmek istiyorum. O da kabul etti, geldi. E, ben arkadaşlar sizi kıracak değilim ya. Evet. Şimdi çok güzel ve benim kafamda oluşan bir tane plan var, onu yapacağım ama Nick bilmiyor.
Aktivitelerimiz var.
Ne planı ya? Görsün hayatım, görsün. Tamam. Şimdi ilk olarak bizim karnımız çok aç. Akşam yemeği vesaire yemedik. Bu arada saat şu an on iki. Artık yemek mi yesek? Ben de ondan bahsediyorum zaten, yemek yiyelim diyecektim. Neyse mutfağa gidelim.
Evet geldim. Bu
Bu arada artık Nick'le video çek, Nick'le video çek derseniz yani yeter arkadaşlar. üç videodur Nick'le birlikte bir video çekiyorum. Bir tek başıma da bir video çekeyim artık yani. Gerçekten arkadaşlar. Sonra ben tekrardan konuk olurum. <laughs> Evet. Görmüş olduğunuz gibi burada noodle'lar var. Biz karışık noodle yapmayı tercih ettik. Daha doğrusu ben tercih ettim. Nick hayatında hiç noodle yememiş. Bu nasıl yaşadığını bilmiyorum yani.
noodle yememek ne demek?
Yememek. Aldık. Bu arada iki paket noodle aldık. Farklı noodle'lar aldık ve her şeyden iki tane var. Neden? Çünkü biz bu noodle'la bu noodle'ı karıştıracağız. Allah ay ne oluyor ha? Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Oyunumuza yeni bir şey gelmiş. Böyle soğan doğradığım zaman ağlama efekti geliyor. Yani bu yeni mi bilmiyorum ama ben yeni keşfettim. Bunu da size söylemek istedim. Evet, şu anda noodle'larımız hazır arkadaşlar. Böyle çok güzel bir tarif oluşturduk. Muhteşem gözüküyor yani. Arkadaşlar şu anda biz yemeklerimizi bitirdik. Yemeklerin tatları bence muhteşem olmuştu. Bence de bu arada tadı bayağı iyiydi. Şimdi sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Daha doğrusu Nick'le birlikte <laughs> oynayacağız. Bu arada ben bu videoya özel te- televizyon koydum. Nick bir çıkar mısın? Evet tamam. Yani bu şekilde oldu. Ben salonun bu halini gerçekten beğendim. Ama tabloyla da bir başkaydı yani. Gerçekten o da güzeldi ama televizyon daha iyi. Neyse şimdi biz oyun oynayacağız.
Ben
Arkadaşlar ben kazandım. Ya bir turla kazandın. Kazandım mı? Kazandım. Şşş. Neyse yarın ben kazanırım. Tamam olur. Kazanırsan görürüz. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar benim müthiş bir aktivitem var. Bunu Nick de bilmiyor. Aslında bu yaptıklarımdan sadece PlayStation biliyordu. Bak ne aldım? Bu tenis aldım yani. Adlarını bilmiyorum her neyse. Vay be güzelmiş. Evet e, mavi benim. Kırmızıyı sen alırsın artık. Arkadaşlar biz şu anda o tenis oyununda oynadık. O <laughs> Gene kuramadım cümle.
Bu tenis oyunu ne ya?
Neyse güzeldi. Onun kazananı yok arkadaşlar. Berabere bitti ama eğlenceliydi. Şimdi Nick'e zorla bakım yaptıracağım. Hayır ya hayır hayır. Ya yapacaksın ya. Hiçbir şey yok hem de onda.
Ya ben niye yapıyorum?
Allah Allah. Yapacaksam dediysem yapacaksın. Allah'ım neydi benim günahım ya? Benimle karşılaşmak. Neyse bırak kamerayı. Buraya koydum arkadaşlar size. Şimdi bak o kadar güzel maskelerim var ki. Bak maske yapmam. Ya bir şey de tamam de be. Aa. Bak maske yapmadın ama bunu yapacaksın. Tamam. İyi, çok komik oldun ya. <laughs> Evet arkadaşlar ben böyle bir tane maske yaptım. Aşırı güzel bu arada. Arkadaşlar ben böyle bir maske yaptım. Bu maskeyi zaten her bakım videomda neredeyse yapıyorum. Her zaman yapmasam da.
Çoğunlukla bunu yapıyorum yani.
Evet evet çoğunluk.
Da bunu yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada bundan sonra kahve yapacağız. Allah'ıma şükürler olsun kahve içeceğim. Bu arada Nick kahve içmeyi seviyor da ben çayı daha çok seviyorum. Ama kahve de okey yani. Aynen de bu yüzümden ne zaman çıkacak? Ha daha onun yarım saati var. Ne? Ne ne ya? Aa. Ya canım ben bunu sana çıkartma dedim. Ee, ama nasıl çıkartmayayım ya? Nefes alamıyordum ondan.
Alıyordu. Nasıl benimle konuşuyordun o zaman?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar biz şimdi kahve yapacağız. Bak kahve makinesini buraya koydum. Şimdi sen onun yanına git. Merhaba, merhaba dostum. Geldim. Heh, al bakalım. Bu arada saat şu an üç kırk yedi. Nereden baktığımı sorarsanız da kamerada saati yazıyor. Oradan biliyorum. Arkadaşlar var ya bu sabahlamacı vlogları gerçekten güzel oluyormuş da benim şimdiden uykum geldi ya. Na- nasıl uykum geldi ya? altıya kadar ayaktayız. altıya kadar mı?
Arkadaşlar şu anda biz kahvelerimizi içtik, bol bol sohbet ettik. Biz yaklaşık bir buçuk saattir falan kahve içip sohbet ediyormuşuz. Bunu yeni fark ettik. Aynen, bayağıdır bir sohbet. Neyse şimdi size dediğim o planı yapmaya gidiyoruz. Neyse biz hemen gidelim bence. Evet, hava aydınmadan yapmak istiyoruz çünkü. Aydınmadan, ayılmadan olmasın. Arkadaşlar şimdi bisikletleri alıp ormana gidiyoruz. Hadi bismillah. Arkadaşlar şu anda biz ormana yani burası daha doğrusu koşu yolu ama bisiklette sürülüyor burada.
Geldik.
Aşırı güzel. Ben burayı çok seviyorum bu arada. Arada bir geliyordu. Ay bir dakika. Ne gördün yine? Ya ne niyesi ya? Ay bir dakika. Aa, bu ejder meyvesi değil mi? Olabilir.
Ben bunu deneyeceğim. Yok dene.
Denedim bile. Ay arkadaşlar bakın bu.
Burada da meyveler var.
Ay ben bunların hepsini deneyeceğim. Hay, şey. Çürük, çürük tarafı geldi ya. Burada bu hangi meyveydi? Neyse. Aa bakın kozalak bile var.
Onu da ye, ye istersen.
Ya abartma ya. İki tane meyve yedim sadece. Bu kozalar Rakili çiçeği alıyorum çünkü onlar çok seviyor yani oynamayı. Evet, sizi tekrardan koydum. O zaman evde görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi artık gün doğuyor. Biz gün doğumunu izliyoruz. Aşırı güzel değil mi? Yani şu manzaranın hastası bir insanı. Sence güzel mi Nick? Bence muhteşem yani. Gerçekten bu, e, bu manzarayı izlemek bence çok güzel bir hissiyat. Ve gerçekten içim böyle ferah olmaya başladı yani. Genellikle ben güneşin doğuşunu iki kere izledim. Bu ikincisi. Çok güzel oluyor yani. Bu hissiyatı bence yaşamanız gerekiyor illa bir gün. Neyse ben yine çok konuştum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.